Bugün altmış üç bin vatandaşımız Cumhurbaşkanı'nın hakaret suçundan yargılanıyor. Evet, bu Cumhuriyet tarihinde bir rekor. Ahmet Necdet Sezer döneminde yüz altmış vatandaşımız, Abdullah Gül döneminde sekiz yüz vatandaşımız bu suçtan yargılanmış. Ama bugün altmış üç bin kişi. Daha dramatik olanı söyleyeyim. Bir skandal. Evet, bu suçlarla ilgili soruşturmayı Emniyet, Savcılık, R S E M birlikte yürütüyor. Yani Cumhurbaşkanı birçoğunu şikayet etmiyor. Soruşturma sonucunda hazırlanan iddianameyi Cumhurbaşkanı'na saraya tebliğ etmeleri gerekirken haberi bile olmadan Cumhurbaşkanı'nın avukatları Ahmet Özer ve arkadaşlarına tebliğ ediyorlar. Ve her dosyada dört bin seksen lira vekalet ücretine hükmediliyor. Şu ana kadar on bin dosya sonuçlanmış. Eski parayla söyleyeyim. kırk milyon seksen bin lira vekalet ücreti kazanmışlar. Bu dosyalardan kırk bin tanesi daha sonuçlanırsa iki yüz milyon vekalet ücreti alacaklar vatandaşlar. Onların yeni yılda milli piyango bileti almasına gerek yok. Saray onlar için en büyük talih. iki yüz milyon, iki büyük ikramiyeyi kazanacaklar. Peki ne hakla? Tebliğ, vekalet sunmuyorlar. Onlara tebligat yapılmıyor. Birçok dosyada vekaletnameleri bile yok. Böyle bir usul var mı? İşte skandal burada. Bu tensip zabıtları, bu iddianameler bizzat Cumhurbaşkanı'na yapılması gerekiyor. Cumhurbaşkanı öğrendikten sonra avukatlarına haber verip vekalet sunmaları gerekiyor. Ama mahkemeler bunu bir zaman kaybı olarak görüyor. Çok ünlü bir adam ya Cumhurbaşkanı'nın avukatı. Haberi bile olmadan tebligatlar ona yapılıyor. Ve her dosyada dört bin seksen lira vekalet ücreti hükmediyorlar. Haksız, hukuksuz, usulsüz bir şekilde. Ben buradan bu kararı veren, bu avukatları zenginleştiren hakimleri kınıyorum. Siz böyle bir hukuksuzluğa, haksızlığa, usulsüzlüğe aracılık edemezsiniz. Sizler milletin hakimlerisiniz. Millet adına karar veriyorsunuz. Saray adına değil. Kim Cumhurbaşkanı avukatı? Hangi hakla haberi bile olmadan bu parayı kazanıyor? Ben soruyorum. Buradan tüm ceza usul hocalarına soruyorum, ceza hocalarına soruyorum. Usulle böyle bir şey var mı? Usul nedir?
Türkiye'de böyle bir imtiyaz, böyle bir hak hangi avukata veriliyor? Bir kişiye. Recep Tayyip Erdoğan'ın avukatı Ahmet Özer'e veriliyor. Yazıklar olsun.